Arkadaşlar merhaba. Ben İnanç Gün. Bugün sizlerle Hazreti Süleyman hakkında konuşmak istiyorum. Onunla ilgili kısa bilgiler vermek istiyorum. Hazreti Süleyman hem İslami kaynaklarda hem de Yahudi kaynaklarında geçen büyük bir kral, peygamber ya da kural koyucu olarak geçiyor. Hazreti babası Davut, o konu hemen hemen kesin tüm kaynaklarda o şekilde geçiyor. İsrailoğullarının 3. kralı olduğu da söyleniyor. Kur'an'da bir nebi, peygamber olarak geçerken Tevrat'ta ve Hristiyanlıkta ise kural koyucu olarak geçiyor. Din dışındaki diğer kaynaklarda ise kral olarak geçiyor. Kral Süleyman olarak geçiyor. Çok özelliği var. Mesela Kur'an'da rüzgarları kontrol etme özelliğinden bahsediliyor. Bir sudan geçilecekse o suyu Hazreti Musa gibi ayırabileceğinden bahsediliyor. Öyle bir özelliği olduğundan. Kuş dilini bildiğinden ve kuşlara hükmettiğinden bahsediliyor. Aynı zamanda cinlerin Süleyman'ın emrinde olduğundan da bahsediliyor. Bunlar Kur'an'da bahsedilenler. Şimdi ismi nereden geliyor? İsminin, Süleyman isminin Şelomah ya da Salam, yani barış, selamet, sükunet demek oldu. Bunu babası Davut'un Süleyman'ın krallığı çağında bunların olmasını istediği için koyduğu söyleniyor. Şalom biliyorsunuz şu anda da İbranice'de selamlaşmak için kullanılan merhaba ya da barış, barış seninle olsun ifade eden bir söz. Dediğim gibi Yahudilikte İsrailoğlu'nun 3. kralı olarak geçiyor. Büyük işler yaptı. Yahudi kaynaklarında büyük işler yaptığından bahsediliyor. Öncelikle en büyük iş tabii ki Süleyman Mabedi. Bugünkü Mescid-i Aksa'nın bulunduğu bölgede Süleyman Mabedi'ni kuruyor ve içinde de Ahit Sandığı var. Ahit Sandığı çok ayrı bir konu. İşte Mısır'dan Musa'nın getirdiği, hangi ordunun önünde olursa o ordunun asla yenilmeyeceğine inanılan, içinde büyük sırların olduğu bir sandık. Yani onunla ilgili ayrı bir video yapmamız lazım. Ahit Sandığı ile ilgili. Dediğim gibi Mescid-i Aksa'nın şu anda bulunduğu yerde orası Kudüs'e gitmiştim. Onu anlatayım hemen kısaca, daha sonra anlatacağım. Bir tepe düşünün. Tepenin bir tarafında Mescid-i Aksa, bir tarafında Kubbe-i Sahra, hemen altında Ağlama Duvarı, hemen alt tarafta da Yeniden Doğuş Kilisesi var. Mescid-i Aksa, Hazreti Süleyman'ın ilk mabedi kurduğu yer. Altına iniyorsunuz. Altında eski bir bölüm var. Hatta Hazreti Süleyman'ın ilk namazı kıldığı yer olarak geçiyor. Kubbe-i Sahra, muallak taşın olduğu yer, Hazreti Muhammed'in miracı yükseldiği yer. Onun içinde muallak taşı var. Hemen altında Ağlama Duvarı. Şu anda Yahudilerin kutsal yeri. Buranın da Hazreti Süleyman'ın ilk mabedinin duvarları olduğu söyleniyor. Hemen arkasında Yeniden Doğuş Kilisesi. O da Hazreti İsa'nın çarmıha gerildiği yere bir kilise yapılmış. O da Yeniden Doğuş Kilisesi olarak gözüküyor. Hatta içinde Hazreti İsa'nın mezarı olduğu söylenen bir kilisenin kurulduğu yerin içinde bir mağara var. Mağaranın içinde de bir lahit var. Bu lahitte de Hazreti İsa'nın tekrar öldükten sonra, çünkü onların inancına göre Hazreti İsa ölmez, gökyüzüne yükselir. Tekrar yeryüzüne iner. 40 gün yeryüzünde kalır ve 40 gün içinde kiliseyi kurup daha sonra tekrar ölür gibisinden bir yaklaşımları da vardı Hristiyanların. Orada olduğu söyleniyor. Bu Kudüs'teki sadece bir tepe. Bu tepeyle ilgili de video yapacağım. Şu anda o da şart oldum. Evet. Süleyman Mabedi'ni kuruyor. İçinde ahit sandığı var dedim. Süleyman Mabedi'ni 7 yılda kuruyor. Süleyman Mabedi'ni yapan ustanın ismi Hiram Usta. Süleyman Mabedi'ne çok fazla katkıda bulunan bir de Sur kralı Hiram var. Hani ona hem maddi olarak hem de insan gücü olarak kaynak veren, ustalarını gönderen bir de Kral Hiram var. Ama Süleyman Mabedi'nin kurucusu Hiram Usta. Hiram Usta şu anda bildiğiniz gibi masonların da ilk mason, yani mason biliyorsunuz duvar ustası demek. İlk mason kabul eden kişi de Hiram Usta. Büyük sırların sahibi Hiram Usta olarak kabul ediliyor. O da ta oralardan geliyor. Bu büyük mabet, Süleyman'ın mabedini 7 senede bitiren mabedi yapılırken meleklerin ve cinlerin de yardım ettiği söyleniyor. Bu melek ve cinlerin yardımı başka nerede var? Ayasofya'da. Ayasofya yapılırken de özellikle meleklerin yardım ettiği söyleniyor. Hatta Ayasofya bittikten sonra o zamanki Bizans kralı diyor ki seni geçtim Süleyman diyor kubbesine bakıp. Bu şu demek, senin mabedinden daha büyük bir mabet yaptım diyor. Evet, Süleyman aynı zamanda bu 7 senede mabet yapmıştı ya, 13 senede de kendine bir saray yapıyor. Yani mabedin 2 katı kadar uzun bir sürede bir saray yapıyor. Çok büyük bir saray. Bu Süleyman kadar zengin olmak, Süleyman kadar ihtişamlı yaşamak ya da Süleyman'ın sofrası kadar zengin olmak hep o saraydan geliyor. Çok büyük, çok güzel bir sarayı var. Bu da Kudüs'te, mabette Kudüs'te tabii ki. Yani bu sarayda çok büyük şatafat, çok büyük zenginlik var. Ve gelen herkes de Süleyman'ın bu zenginliğini ve aynı zamanda bilgeliğini de görmek için geliyorlar. Çünkü Süleyman'a verilen bir sürü bilim var. İşte bu hani kuşlarla konuşmak gibi aynı zamanda sorun çözmeyi de çok iyi biliyor Süleyman. Sorunları çözme konusunda da çok iyi. Onun bu ilahi ilmini de öğrenmek için birçok insan geliyor Süleyman'ı ziyareti ve ona çok sayıda hediyeler de getiriyorlar. Süleyman çok zenginleşiyor. Aşırı bir şekilde zenginleşiyor. Sofrasında işte kuş sütü eksik olmayan Süleyman sofrası Oralardan geliyor. Süleyman'ın sofrası ya da Anadolu deyiminde sofranızda Süleyman bereketi olsun vesaire. Hep oradan Süleyman'ın sofralarından geliyor. Şimdi Yahudi kaynaklarına göre bu uçan halısı olduğu söyleniyor. Bu uçan halıyla istediği yere gidebiliyor. Aynı zamanda işleri çabucak halledebilmek için yanında insanlardan bir kitap erbabı, yani o zamanki kutsal kitabının, Süleyman'ın kitabının erbabı Asaf diye bir yardımcısı var. Bir cin yardımcısı var. Bir hayvan yardımcısı var. Bunun aslan olduğu söyleniyor. Bir de kuşlardan kartal onun yardımcısı. Herhangi bir şekilde bir iş halletmek istediği zaman ya da birisine haber vermesi gerektiği zaman bunları kullanıyor. Yine Yahudi kaynaklarından devam edecek olursak, Yahudi kaynaklarında diyor ki sonlara doğru, yani 40 sene hüküm sürüyor. 40'lı senede geldikten sonra artık daha çok putperest kadınlarla evlenmeye başlıyor. Bu daha önce ona vasiyet edilen işte çok para biriktirmemek, çok at almamak, yarış atlarını çok seviyor. Çok at almamak, çok para biriktirmemek, çok altın, çok gümüş biriktirmemek gibi kuralları deliyor. Bundan dolayı da gitgide varlığını kaybetmeye başlıyor. İşte önce ilmini de kaybediyor tabii ki. Yani bu kuşlarla haberleşme, kuş dili ile ilgili bilgilerini kaybediyor. Cinleri onun egemenliği altında onu kaybediyor vesaire. Krallığını kaybediyor. En sonunda da sadece elinde bir asasıyla kalıyor. Bunu Yahudi kaynakları söylüyor. Ve Yahudi kaynakları diyor ki işte gençliğinde Vaiz kitabını, orta yaşında Neşideler Neşidesini ve yaşlılığında da Süleyman'ın mesellerini yaz diyor. 3 tane eserinden bahsediyor. Neşideler Neşidesi böyle ilginç bir eser. Onu da araştırmanızı tavsiye ediyorum size. Ancak bu Tevrat'taki Süleyman'ın yazdığı kabul edilen Neşideler Neşidesi'nin hemen hemen aynısı Sümer kaynaklarında, Sümer tabletlerinde de çıktım. Yani Sümer tabletlerinde o zamanki tanrıça İnanna'ya yazılan bir şiir ya da bir şarkı aynısı Tevrat'ta da Hazreti Süleyman'ın yazdığı Neşideler Neşidesi olarak geçiyor. İslami kaynaklarda ise bir peygamber olduğunu söylemiştim. Şeyden bahsetmiyor. Son yıllarında böyle putperestliğe döndüğünden bahsetmiyor. Aynı bir peygambere yakışır gibi son yıllarında o şekilde geçirildiğinden bahsediliyor. Yine cinlerden, insanlardan ve kuşlardan oluşan bir ordusundan olduğundan bahsediyor İslami kaynaklarda. En büyük Anlatılan olay İslami kaynaklarda Kur'an'la bağlantılı olarak tabii ki bu Belkıs'ın tahtını getirmesi. Belkıs kim? Sebe kralı, kraliçesi, özür dilerim, kraliçesi Yemen'de oturuyor. O da zenginlikler içinde yaşıyor. Hazreti Süleyman ona emrindeki Hüdhüd yanılmıyorsam kuşuyla beraber bir haber gönderiyor ve kendini hak dine davet ediyor. Rivayet bu şekilde. Belkıs da çeşitli hediyeler alıp hem öğrenmek için, çünkü mektuptan etkileniyor, hem de ne olduğunu bilmek için Yemen'den oturduğu sarayından Kudüs'e geliyor. O zaman Belkıs'ın çok ünlü bir tahtı var. Böyle üzeri değerli taşlarla kaplı, güzel, çok ihtişamlı bir tahtı var. Belkıs yola çıktıktan sonra yaklaşırken Süleyman çevresindeki insanları, işte askerleri topluyor. Diyor ki bana diyor Belkıs'ın tahtını en çabuk kim getirebilir diyor. Orada emrinde cinler olduğunu söylemiştim. Emrindeki cinlerden birisi diyor ki ben diyor siz diyor oturduğunuz tahttan kalkıncaya kadar onu getirebilirim diyor. Hazreti Süleyman buna etkileniyor. Ancak İslami kaynaklarda kitap ehli yazıyor. Biraz önce bahsetmiştim, yanında kitap ehli Asaf var. Asaf da diyor ki siz gözünüzü açıp kapatıncaya kadar o tahtı size getirebilirim diyor. Süleyman getir bakalım diyor. Gözünü açıp kapatıyor ve taht geliyor. Yani burada aslında İslam'daki kıssa şunu anlatıyor. Cinler biliyorsunuz çok hızlı hareket edebiliyorlar. Bir yerden bir yere çok hızlı gidebiliyorlar. Yani aynı anda başka yerlere ışık hızından veya daha hızlı hızlı gidebiliyorlar. Ama kitap ehli olan kişi, yani burada Asaf, gözünü açıp kapatması bir cinden biri daha hızlı çoğu şeyi yapabileceğini anlatıyor. Burada biraz daha kitap ehlini değerlendirmek için anlatılmış bir kıssa var burada. Şimdi Belkıs geliyor. Tabii ki tahtı soruyor, tahtını görüyor, kendi tahtı olduğunu anlıyor. Süleyman'la konuşuyor vesaire. Daha sonra Müslüman oluyor. Peki ne oluyor daha sonra? Süleyman öldükten sonra iki tarafta da Yahudi kaynaklarında ne demiştik? Süleyman kötü işler yapmasından, günaha girmesinden sonra Tanrı diyor ki Süleyman diyor senin diyor şeyini kurduğun devleti yıkacağım. Ancak babanın altında babası Davut sen öldükten sonra bunu yapacağım diyor. İslami kaynaklar herhangi bir şey yazmıyor. Ancak tekrar İsrailoğullarının tekrar putperestliğe döndüğünden, doğru yoldan şaştıklarından bahsediyor. Böylelikle İsrailoğlu Krallığı da yıkılıyor. Mabet yıkılıyor. Mabet yıkıldıktan sonra Ahit Sandığı kayboluyor. Ahit Sandığı ile ilgili bir sürü hikaye var. Ayasofya'da olduğundan bahsediliyor. O da çok derin bir konu ve onunla ilgili de bir video çekmemiz lazım. Ve mabet, saray ve Süleyman yok oluyorlar. Tarihin sayfalarına karışıyorlar. Süleyman'ın çok büyük krallığı olduğundan bahsediliyor. Bir tarafta Mısır, bir tarafta işte Anadolu, hatta Pers, o zamanki Pers İmparatorluğu, şu anki İran'ın olduğu topraklar vesaire. O Mezopotamya bölgesinde çok büyük bir krallığı olduğundan bahsediliyor. O zaman da bazı rivayetlere göre de sadece Filistin bölgesinde küçük bir krallığı olduğu söyleniyor. Bunlar hep çeşitli kaynaklardan farklı farklı aktarımlar. Biz bugün neden bahsetmeye çalıştık? Hem Kur'an'da hem Tevrat'ta geçen belki de peygamberlerin hakkında en çok konuşulan, Kur'an'da yanılmıyorsam 16 kere Süleyman geçiyor. Süleyman'dan bahsediliyor. 16 kere Süleyman'dan bahsediliyor. Kralların en büyüğünden, cinlere hükmeden, hatta bazı yaklaşımlara göre bir büyü kitabı olduğundan, yani o kadar imkansız olan şeyleri yapıyor ki bir büyü kitabı olduğundan bahsediliyor Süleyman'ın. İşte bu mabetleri yaparken mabetleri çeşitli cinlerin ve şeytanların yardımıyla çok hızlı bir şekilde yapabildiğinden, heykelleri vesaire dikmesi gerekiyorsa onları çok hızlı bir şekilde dik duruma getirebilmesinden bahsediliyor. Ondan bahsetmeye çalıştım Hazreti Süleyman'dan ve onun İslami ve Yahudi kaynaklarındaki anlatımından bahsetmeye çalıştım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Her zaman söylediğim gibi aşağıda bir yerde bir abone ol butonu var. Basarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.